Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. E, bugünkü videomuzda e, Zula oynayacağız. Bu, bu oyuna e, çok emek verdim. İnşallah güzel bir video olacak. Yani editleyip bir şekilde e, bir şeyler yapıp atmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak videomuz. Şimdi isterseniz hemen oyuna geçelim. İnşallah gözüküyordur şu an. Ee, hemen bir nişancı bombamız bitmiş. Hemen bomba alayım. Ee, bu arada benim bir önceki hesabım arkadaşlar. O kadar olabilir. Çok yeni. Yani yeni hesap açtık. Bu hesaptan üç beş leveliz. Sizlerle beraber video çeke çeke hesabımızı katlayacağız.
Rakiplerini yok et.
Güzel bir video olur ama Zula'nın sesi çok yüksek. F P S'imiz güzel. F P S'imiz bir sıkıntı yok. Güzel. Arkadaşlar hepsinin hesabı çok iyi olduğu için ben kolay kolay size öldürebileceğimi sanmıyorum. Zaten benim daha bu ilk günüm. İlk defa giriyorum şu an Zula'ya. Dedim hadi bari videoda çekiyorum uzun zamandır. Dedim bir de video çekelim. Evet. iki x takmamız bitmiş.
İntikam.
Arkadaş çıkarsa öldüreceğim. Kadar ne yapalım? Öldük. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar böyle videoyu beğenirseniz yorum yapıp like unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Ya aslında benim bunu söylemeyi pek sevmiyorum. Çünkü insan sıkıyorlar sürekli. Abone olun, like atın. Abone olun, like atın. Ben olsam ben de sıkılıyorum yani arkadaşlar. O yüzden şey yapmanı yani istemem. Ben amacım burada hani e, para kazanmak değil açıkçası. Olsun.
Lider katili.
Beraber video çekelim, eğlenelim. Tek amacım bu. Hastayım bu arada arkadaşlar. Çekeceğim kaç. Pardon.
Arkadaşı öldüreceğim ama ölmek bilmedi arkadaş. Şimdi gideceğim, birisi arkadan vuracak. Gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok. Aa, o onu bıçakladı. Beni de bıçaklayabilir. O yüzden relax, sakin. Öldüreceğim. Ah be. Canı sekizmiş. Neyse olsun. Ah, gitmedi. Abi vuramıyorum ya. Çıldıracağım. Ben video çekerken ben biraz heyecanlanıyorum. Videoda gerçekten normalde güzel oynuyor. Eğer unutmazsam size de gösteririm zaten kazandığım maçları, öldürdüğüm şeylere. Ama gerçekten hepsi çok güzel oynuyor. Bu arada silahları falan artı yedi. Ben o kadar güzel oynayamıyorum. Benim de eskiden artı yediydi. Ama şu an tabii ki hesabımız böyle olduğu için mecburen al arkadaşını öldün. Öldün. Öldüm. Ah be, ben de öldüm. <coughs> Bu maçtan sonra bir daha girmeye gerek yok arkadaşlar. Bu saatten sonra videoyu kapatırım diye düşünüyorum. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar videomun. Zaten bir amacı yok. Bu oyunu sevenler var, sevmeyenler var. Ben biraz susayım, siz oyunu izleyin. Çok konuştum, farkındayım. Niye böyle oldu ya? Bakın öldüremiyorum yani. Gerçekten normalde ben böyle oynayan bir insan değilim. Yani iyi oynarım aslında. Ama gerçekten dediğim gibi rakipler çok güçlü. Bir de herkes tek ya, her yerden birisi çıkınca sinir oluyor insan. İster istemez. Hani böyle tam beşinci seri katil almaya yakınken biliyorsun mesela, o çok nefret ettirici bir şey.
Kaç kaç. Vuramadı. Arkadaş da benim gibi galiba. Aa abi ölmüyorlar ya. Çıldıracağım abi.
Katil avcısı. İki kişi.
Arkadaşlar dediğim gibi ben normalde gerçekten böyle oynamıyorum. Çok güzel oynuyorum ama olmuyor yani. Videodayken iyi oynayamıyorum. Eğer e, oynamamı istediğiniz oyunlar varsa korku oynayabilirim, herhangi bir oyun oynayabilirim, hiç sıkıntı yok. Ya bilgisayarımı kaldırdığı kadar oyunları oynayabilirim. Problem olmaz. Yani kaldırmıyorsa bile Android'de varsa tekrar Android'den de indirip ekran kaydı alıp oynayabiliriz. Problem yok yani benim.
İntikam.
Öldü. Güzel.
İki kişi.
Öldü.
Temiz iş.
Ay öleceğiz. Öleceğiz. Kesin öleceğiz ya. Abi ben biliyorum. Bir dakika kaldı arkadaşlar. Ya zaten merak ediyorum şu an oyunun kaydını alıyor mu almıyor mu? Yani hiç emin değilim. Eğer almıyorsa bu kadar çektiğim video boşa gidecek. Abi öl artık. Öl artık. Ya video çok kötü oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Normalde gerçekten böyle oynamıyorum. Talihsizlik işte. Adamlar çok iyi. Odayı bastılar bize. Normalde şöyle güzel güzel oynuyoruz.
Keskin nişancı.
Ya bir beni bir sal be kardeşim. Allah Allah. Nefret ediyorum ya. Öl.
İntikam.
Çok güzel. Çık. Ah. on beş. on üç saniye. Aslında ben taarruzda daha iyiyim arkadaşlar. Yani şimdi ben size silahlarımı da göstereyim.
Maçı kaybettin.
Normalde ben taarruzda daha iyiyim. Sniper'da biraz kötüyüm. Rekabetçilerde fazla e, T K atmıştım var.
Bakalım. Pek bir şey zaten beklemiyorum da. Arkadaşlar Augum artı altı, M doksan üç örüm artı altı, M doksan üç örüm artı altı, Kelebeğim artı altı, ikili bombam artı altı, Grozam M doksan üç yani Grozam artı altı, M P tam artı altı, M dört yüz altmış sekiz artı dört, A W P artı beş, Kar doksan sekiz artı beş. Bombam yine artı altı. Böyle yani. Bakın nerede o? Görüyorsunuz beş bin üç yüz iki öldürme. Ee, keşke burayı göstermeseydim. Ama arkadaşlar gerçekten bu kadar kötü oynamıyorum. Yani karşıma bir bir ve bir atsak falan hani böyle taarruz göstereyim ama mesela bir tane odaya gireyim, iki dakika oynayalım hemen çıkayım. Bakın bunlar da çok güçlü rakip. Aşağıda zaten yazıyor levelleri sağ köşede. Oyunu bilmeyenlere e, yeniden bir hesap açıp hani gösterebilirim nasıl bir oyun, nasıl oynanılıyor. Ama tabi diyeceksiniz sen bir oynamayı öğren. Ben öğren ben yani biliyorum arkadaşlar.
Rakip takımı yok et.
Normalde ben Zula'yı beş altı senedir falan oynuyorum.
İlk kan. İki kişi. Kelle avcısı.
Görüyorsunuz arkadaşlar ben normalde iyi oynuyorum da. Bir saniye sakin halledeceğim. Hı, çok komik. Yere düştü. Havuza denize düştü. Zaten böyle kendi kendime konuşurum arkadaşlar ya. Severim yani kendimle konuşmayı. Oo, arkadaş nişancı. Son sizin için bir kişi daha öldüreyim. Oyundan çıkalım. Videomuzu bitirelim. Kapanışımızı yapalım. Şunu öldüreceğim. Hatta ölene kadar devam. Öyle söyleyeyim. Bizi öldürür.
İki kişi.
Şuraya bir bomba sallayalım. Hoppa.
Üç kişi. Tam kafadan.
Tamam. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum.